Ve Ferdi Tayfur Ocak ayında aramızdan ayrıldı. Usta sanatçının vedasında herkes en çok Hatıran Yeter şarkısını söylemişti. Ferdi Baba'nın hatıralarıyla dolu Ferdi Tayfur Müzesi sonunda kapılarını açtı. Bu özel günü bekleyen sevenleri müzenin açılışına akın etti.
Heyecanı aynı konserlerindeki gibiydi. Yine şarkıları yankılanırken balkonlar doldu. Ferdi Baba'nın hayatından, sahnesinden dolu dolu izler taşıyan Ferdi Tayfur Sanat Müzesi sonunda kapılarını açtı. Tayfur'un yakın dostu, belki de en büyük hayranı Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı Devlet Bahçeli, Adana'daki o müze için talimat vermişti. Aylar süren hazırlıklar sonrası Ferdi Tayfur Müzesi, usta sanatçının memleketi Adana'da özel bir törenle açıldı.
Hayırlı uğurlu olsun.
Filmlerimin afişleri, sahnede giydiğim kıyafetlerim, elimden düşmeyen sazım.
Ferdi Baba'nın her hatırası oradaydı. Ziyaretçiler müzenin her detayında Ferdi Tayfur'un sanatına ait izlerle buluştu. O buluşmaya Ferdi Baba'nın hayatını anlatan belgesel de eşlik etti.
İzmir'den kalkıp geldik buraya. Özellikle burayı görmeye geldik.
Müzede açılışına özel konser öncesi aile üyeleri de sahnedeydi.
Ailemizi ve Ferdi Tayfur hayranlarını çok sevindirmiştir.
Bize desteklerini her şekilde sunan Ferdicilere çok teşekkür ediyorum.